Makineyi seyrediyoruz.
İzlemeseydiler.
Abi makineyi izliyoruz bugün. <laughs>
Evet. Arkadaşlar bu videoyu ben çektirmiyorum. Allah cezasını versin.
Çektiriyor. Bu ne? Burada oturuyorsun izliyorsun. Bu ne?
Lan yürü git lan bak.
Başka işin yok mu senin?
Adam baskını mı yapıyor lan, ağzına vurdum.
<laughs> Abi çamaşır makinesi. <laughs> Televizyon bitti.
Arkadaşlar bakın şuna lan.
Ne? Şüpheli bir durum mu?
Videolar bitti. Bu sefer çamaşır makinesini izliyor.
Kızı kaldırın götürün buradan.
Bak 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 bak.
Faruk'u da götürün.
Ne yazıyor?
Hadi bakayım pozisyon alın. Bir sıkıntı çıkmasın.
<laughs> Arkadaşlar bak bak bak.
Hadi hadi.
Bakın bakın. Adam bu ne bitti?
Bakın burada var ya.
Basit Faruk.
Bitti.
Benim dediklerimi tekrarlayacaksın.
YouTube bitti. Bu sefer bunlar başladı.
Buradan yürüyerek çıkıp gideceksin.
Görüyorsunuz. Bakın bakın.
Sakın yapma Faruk. Sakın. Hayırdır oğlum?
Bak bak bu sefer de makine izliyor adam.
Kapıyı niye bıraktınız? Efendim bir tane siyah plakalı araç burayı kesip duruyor efendim.
Adam hem makine izliyor hem video izliyor abi. Bu ne iş ya?
Yarım saattir kapının önünde.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Ne? Şüpheli bir durum mu?
Abi senin başka işin yok mu ya, bunu izliyorsun?
Kızı kaldırın götürün buradan. Faruk'u da götürün.
Arkadaşlar bunu izleyin çok.
Hadi bakayım pozisyon alın. Bir sıkıntı çıkmasın.
Çok mu güzel?
Hadi hadi hadi. Bakın beyler.
<laughs> Abi bu ne ya?
Bu kapıdan kimse içeri girmeyecek, tamam mı?
Makine izlenir mi ya?
Anladınız mı? Ben itirafı almaya gidiyorum.
İzleyelim tabii ki de bakın. Bal gibi de izleniyor.
Ne var makinede? Ne var makinede?
Beyler.
Var işte.
Hasta olacağım burada.
Aşağı göster lan.
Tapşırıyoruz. Hadi.
Bakın arkadaşlar.
Konuş evlat. Konuşma.
Yukarıdan yakılıyor.
Zorlama. Kıza yazık Faruk.
Dökülüyor.
Köpükler damlıyor.
Hiç mi acımıyorsun? Hayır, sakın konuşma.
Köpükleri izliyor adam ya.
Dur bak.
Sakın. Verme şunun istediğini. Ama Alev seninle tehdit ediyorlar beni.
Oradan köpük mü geliyor abi? Aç bakayım, aç aç aç.
Ya ne olur yapmayın ya.
Evet.
Kızın bir suçu günahı yok.
Aa ayakların ıslandı.
Ben de onu diyorum oğlum. Hadi anlat bak. Hadi
Evet.
Aç.
ver bana o itirafı.
Köpük buradan köpük mü geliyor?
Hadi bak kameraları hemen kurduruyorum
Bu
Evet.
şurada.
deterjan aşağı iniyor.
Sonra sevgilinle çıkın gidin.
Sakın oynamasınlar böyle.
Balayınızı yaşayın oğlum.
Senin gibi yapmasınlar.
Gençsiniz daha. Aa, Alev cazip gel.